Baba mezarı nerede?
Osmanlı'dan da önemli insanların mezarları varmış burada bak.
Baba mezarı nerede bir gibi?
İşte baksana çocuğum.
Allah Allah.
Büyük ağacın biri oğlu var yanında.
Şu en sağdaki Birgivi soldaki Birgivi'nin oğlu. Amin. Amin.
Şuraya kulağını dayıyorsun. İçinden tın tın ses geliyor. Hangisi? Bura mıydı? Burası. Bu iki mezar işte.
Bu, anne! Anne! Şuradaki mezara kulağını koyunca tın tın sesi geliyor.
Geldiğimiz yer gibi değil.
Hayır o zaman.
Ne gelince?
Tın tın sesi geliyor kulağını şöyle koyduğun zaman.
Gelebilir, orada böcekler vardır, şeyler vardır. Onlar oturur.
Ne sesi verirsin anne?
Böyle kapı çalma ses gibi.
Şu şeyi çektin mi?
Bana da geliyor.
Şuradaki şeyi çektin mi? Süleyman.
Ne?
Onu çek bak, orada onun hayatını şeyini anlatıyor.
Şunu çektim, onu çekmedim.
Bak siyah olmuş bak burada. Orası bak o simsiyah olmuş. Oraya koyacağım.
Öyle mi?
Evet, bu da onun hayatı.
Oradan dövülüyor.
Osmanlı döneminden kalma çok iyi bir insanmış. 50 yıllık ömründe 60 eser yazmış. 1573 yılında bir veba salgınında vefat etmiş ve can Birgi'ye kabri vasiyeti ettiği üzere işten uzaktır bu. Ruhuna Fatiha.
Hadi oraya gel. Tüm çanta.
Şey ortaklık.
Ne yazıyor ki? İmam-ı Birgivi'ye gelen hanım ziyaretçi. Ne ziyaret? Ne kılık kıyafetleri dini inanç olmasa ziyaret mi?
Ziyaretgah ne kan?
Aleti çalmak ve oynamak yasaktır. Oha, köpekler de düş. Anne, anne. Bana Osmanlı kıyafeti alır mısın? Anne, Kuruluş Osman'ın giydiği kıyafeti al bana, çakmasını.